Aa, bak buz çıktı.
Evet arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar yorumlarda beni merak etmişsiniz. Bayağıdır yoksun ne oldu diye. Topluluğa atmıştık. Torunum hastaydı. Hastanede yatıyor. Ben de şöyle bir az bir videosunu çekeyim dedim. Hastanede video çekemedik. Sadece yatış şeklini çektik. Sizlere görün diye. Onun için halimi arz edeyim, merak etmeyin diye bu videoyu hazırlıyorum arkadaşlar. İşte 15 gün oldu. Selin'im, küçük kızım hastanede yatıyor. Kanında iltihap var, kansızlık var. Akdeniz anemisi var. Onun için 15 gündür beri hastanede yatıyor. Ateşi hiç düşmedi. Düşüremediler de. 40'ın üstüne çıkıyor ateşi. Kandaki iltihap ateş yapıyor çocuğa. Onun için hastanede yatıyorlar arkadaşlar.
Ben de Selin'e bakıyorum evde. Pelin'e pardon. Pelin'e bakıyorum. Pelin gelir misin anneciğim? Gel bakayım aşkım. Ben Pelin'ime bakın arkadaşlar, Pelin'in haline bir bakın. Artık iyiceme Pelin çok nazlı bir kız oldu. Selin olmayınca evde. Biz böyle iyi kötü Pelin'le geçinip gidiyoruz. Annesi de Selin'le kalıyor hastanede.
Pelin.
Arkadaşlar sizleri de özledim gerçekten. Hiçbirinizin kanalına gelemedim. Kendi kanalıma bile yine giremedim hiç asla. Çünkü niye dersen hem Pelin'e çok baktım, hem eve baktım, hem hastaneye yemekler pişirdim gönderdim. İşte onu bunu yap derken hiç zamanım olmadı. Arkadaşlar bir de iltihaplı romatizmam var. Romatizmalarım çok azdı benim de. Elim ayağım çok şişti. Ayaklarımın üstüne basamaz oldum. Onun için biraz uzak kaldım sizlerden. Ama şimdiden sonra Allah izin verirse inşallah, hemen söz vermeyeyim de yine. İnşallah birkaç güne kadar Selin hastaneden çıkarsa, Allah izin verirse, annesi eve de dönerse sizlerle beraber olacağım arkadaşlar.
Gelmiş. Gelmiş.
Sen bir merhaba et bakalım arkadaşlara.
Merhaba de.
Merhaba de kuzum, hadi bakayım. Ya bu ne biberonaya emmeyen kız bir de biberon aldı ağzına oyun oynayacağım diye. Ne hallere giriyor, bana ne cilveler yapıyor, ne şeyler yapıyor bir görseniz. Arkadaşlar inanır mısınız, çiçeklere daha bakamadım. Çiçeklere bile bakamadım. Çiçeklerin hali durumu perişan. Hiçbir şeye bakamadım. Kendime bakamadım ki çiçeklere bakayım. Bu kadar yani şey. Yine de çiçeksiz olmuyor. Zühre Gülcezim geldiydi. Arkadaşlar Zühre Gül'e dedim beni bir konuşma yapayım da dedim.
Anne, anne.
He.
Anne, yok.
Çay mı katayım?
Hı hı.
Zühre Gülcezim'e dedim, Zühre azıcık dedim konuşma yapayım.
Öyle de.
Sen dedim beni bir çek de arkadaşlarıma atayım. Çok merak ettiler dedim. Nuriye de yaylaya göçtü. Nuriye de yok evde. Onun için yalnızlıkları oynuyorum bugünlerde. <laughs> Hayırlısı bakalım. Allah büyüktür. Ama hepinizin hayırlı haberlerini alırım inşallah.
Muhittin abi oladı.
Sizleri de düşünmüyor değilim. Gece gündüz sizleri de inan ki düşünüyorum. Arkadaşlarım ne yaptı, ne etti diye. İnşallah hepiniz de iyisinizdir. Allah izin verirse. Evet arkadaşlar. Durumlar böyle. Emoş'un halleri perişan. Yine Allah bundan geri koymasın da. Allah bütün hastalara şifa versin. Kurban olduğum Allah. Derdini veren Allah dermanını da versin ya Rabbim. Kimseleri darda zorda koymasın Allah. O kadar zor ki arkadaşlar. Bir hastane, bir ev.
Onu.
Babaları bir hastaneye gidiyor, bir işe gidiyor, bir eve geliyor. Çocuk gerçekten çok perişan halde yani.
Yine de şükür bayağı iyileşti. Çok şükür bayağı iyiye döndü artık. %36'ya düştü kandaki iltihapta. İnşallah iyileşecek Allah izin verirse.
İnşallah.
Evet. Ben diyordum Elif'imi çekip gönderecektim arkadaşlar size. Öncelikle senin kısmet oldu. Selin'i mi çektik bakalım. Sen ne yapalım? Kimse bilemez kimsenin derdini. Veya kimse bilemez kimsenin başına gelecek olan şeyi. Onun için arkadaşlar işte iyi kötü bakalım böyle yaşayıp gidiyoruz. Ama bugünler de geçecek Allah'ın izniyle. Bak Cilveli Naciye.
<laughs> Pelin bir merhaba desene.
Bir bay bay et o zaman arkadaşlar, hadi kızım.
O zaman bir bay bay. Öpücüklü bay bay yap.
Hadi bir bay bay yap da ondan sonra mı kapatalım hadi. Yok havasında değil, çok nazlı. Kibar hanımefendi.
Feyzo.
Tam kibar oldu.
<laughs> Kibar Pelo. Senin adın bundan sonra Kibar Pelo. Senin adın ne?
Bunu mu istiyor? Al.
Senin adın ne?
Öyle emilir mi canım? İyice şımardın ha. Şimdi şaştın, Allah şaşırmaz.
<laughs>
Evet, Allah şaşırmaz, şaştın. Evet arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Fazla moralim neydi yerinde olmadığını vallahi ne konuşacağım, ne edeceğim hiç onu da bildiğim yok. Rahatsızlıklarımdan neyden hiç vallahi dermanım yok. O zamana kadar video çekeceğim Allah izin verirse.
Evet.
Zühreciğim, konuşmak istediğin bir şeyler varsa konuşabilirsin.
İşte Emoş böyle.
<coughs>
Çocuklarımız hastalanmasa hayat güzel olacak ama.
Evet, çocuk çok çok çok.
Evet.
Arkadaşlar Selin'imi her ay her ay her ay böyle
Hep özellere götürdük.
evet özellere götürdük. Özellerde de inan ki hiç fayda bulmadı çocuk.
Burada daha iyi oldu arkadaşlar.
Dur bakalım böyle işte hemen yatırdılar işte.
Yatış yapıldı. Evet.
Allah'ın izniyle %36'ya düştü. İyi oldu bayağı çok şükür. Belki bu hafta sonu neyi çıkarırlar Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Ama 15 gün oluyor işte hemen dün gibi bugün gibi yani işte.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada son vereceğim. Hepinize sevgiler saygılar sunuyorum. Mersin'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Allah hepinizi darda zorda koymasın ya Rabbim. Ne dileğiniz ne isteğiniz varsa hepinize versin Allah. Evinize nur yağdırsın, mutluluk, huzur versin.
Amin. Amin Emoş.
Hoşça kalın, dostça kalın. Arkadaşlar bay bay.